Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tarifi bulgur ve maydanozdan hazırladım. Bir çay bardağı bulgur, üzerine üç çay bardağı su ekleyip bulguru pişireceğim. Tavayı ocağa aldım. Üzerine bir çay kaşığı kadar kaya tuzu ekleyip kapağını kapatacağım tavanın. Bulgurun suyunun kaynamasını bekleyeceğim. Bulgur haşlanırken maydanozları suda bekleteceğim. Bulgurun suyu kaynadı. Pişmeye başladı. Bu aşamada altını kısacağım ve kısık ateşte pişmeye devam edecek. Bulgurun cinsine göre, büyüklüğüne göre pişirme süresi farklılık gösterebilir. Ben köy bulguru kullandım. Maydanozu birkaç defa sudan geçirdim. Sonrasında saplarını ayırıyorum. Sadece yapraklarını kullandım. Tarif içerisinde saplarını ayırıp kenara alıyorum. İri parçalar halinde doğrayacağım. Maydanozu dilediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. Ben biraz tarifi içerisine iri parçalar halinde kullandım. Yerken dişime değsin diye. Ezilmesini istemedim. Pişirmeyeceğim maydanozu. Az önce de söylediğim gibi özellikle iri parçalar halinde doğradım. Bulgur pişti. Kısık ateşte pişen bulgurun altını kapatacağım. Bulgurun sıcaklığıyla maydanozu karıştıracağım. Hafif diriliğini kaybedecek maydanoz. Bu aşamada ocağın altı kapalı. Maydanoz ve sıcak bulguru karıştırıyorum. Sonrasında tavanın kapağını kapatacağım. Bulgurun soğumasını bekleyeceğim. Bulgur soğurken iki diş sarımsağı döveceğe aldım. İçerisine bir çay kaşığı kadar kaya tuzu ekledim. Sarımsağı eziyorum. Ezdiğim sarımsağı soğutmuş olduğum bulgur ve maydanoz karışımıyla buluşturacağım. Özellikle diyet yapanların gönül rahatlığıyla tercih edebileceği bir tarif oldu. İçerisindeki malzemelerle hem doyurucu hem de lezzetli. Sarımsağı ekledim. altı yemek kaşığı yoğurt ilave ettim.
İçerisinde yağ yok. Sadece bulgur, maydanoz, sarımsak, tuz ve yoğurt. Bir buçuk su bardağı toplamda su kullandım. Yoğunluğunu kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ben yoğurtla hazırladığım tarifleri genellikle biraz yoğun seviyorum. Karıştırarak su eklemeye devam ettim. Toplamda bir buçuk su bardağı su ekledim. Tarifi hazırladım. Nefis bir lezzet. Hiç abartmıyorum. Sıra geldi kaselere doldurmaya. Toplamda dört porsiyon çıkıyor hazırlamış olduğum tariften. Kaselere dolduruyorum. Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Havalar sıcak. Sıcak havalarda nefis gidebilecek bir lezzet. Üzerine biraz pul biber ilave ediyorum. Hafif acılı bir lezzet oldu. Hepinizin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha dilimin döndüğü kadar sizlere anlatmaya çalıştım. Umuyorum ki sizi sıkmadan anlatıp iyi bir tarif hazırlamışımdır. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekleyeceğim. Detaylı tarifi açıklamadan bulabilirsiniz. Başka pratik lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.